Hem gold hem de gümüş renkte şu bilekliklerimizi biraz detaylı göstermek istiyorum. Geçişleri gerçekten çok güzel. Her iki modelini de gösteriyorum ki gümüş severlerin yanında goldlar da, goldçular da bu ürünün gold'unu merak edeceklerdir. Her iki modelini de göstermiş oluyorum. İsterseniz böyle ikili kombin de yapabilirsiniz. İsterseniz de dediğim gibi eş kombini, sevgili kombini, en yakın arkadaşla olan kombin şeklinde de değerlendirebilirsiniz.